Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Türkiye'nin iş dünyasını kökten değiştiren bir adamın hikayesini anlatacağım. Evet, Sakıp Sabancı'dan bahsediyorum. Sakıp Sabancı, iş dünyasına babası Hacı Ömer Sabancı'nın pamuk ticareti ve çırçır fabrikaları sayesinde henüz genç yaşta girdi. Küçük adımların büyük başarılara dönüşebileceğinin o zamanlardan farkındaydı. Sabancı'nın ilk büyük ticari hamlesi 1951'de kurulan Bosa Tekstil oldu. Ailenin tekstil sektörüne girişini simgeleyen bu fabrika pamuktan iplik ve kumaş üretiyordu. Sabancı ailesinin ticari vizyonunun adeta bir yansımasıydı. 1957'de Akçimento'nun kurulmasıyla çimento sektörüne de adım atıldı. İnşaat sektörünün hızla büyüdüğü bu dönemde atılan bu cesur adım Sabancı'nın kararlılığını bir kez daha gösterdi. Sabancı'nın hırsı bununla da sınırlı kalmadı. 1968'de otomotiv sektörüne Temsa ile giriş yaptı. Otobüs üretimi yapan Temsa, Türkiye'de önemli bir konuma ulaştı ve Sabancı'nın vizyonunu bir kez daha ortaya koydu. Finans sektöründeki en büyük yatırımı ise 1948'de kurulan Akbank'tı. Akbank, kısa sürede Türkiye'nin en büyük özel bankalarından biri haline geldi. Sabancı, sadece Türkiye'de başarı elde etmekle yetinmedi. Tekstil, çimento ve otomotiv sektörlerinde yaptığı yurt dışı ihracatlarla Sabancı grubunu küresel bir marka haline getirdi. Sakıp Sabancı'nın hikayesi, azmin ve kararlılığın ne kadar önemli olduğunu gösteren en güzel örneklerden biri. Onun yolculuğu bizlere ilham vermeye devam ediyor. Unutmayın, büyük başarılar her zaman küçük adımlarla başlar.